Çok özür dilerim Kuzey Bey. Bizim ihmalimiz, çok mahcubum. İyi misiniz?
Önemli değil. Tamam, iyiyiz.
İsmail sen işine bak oğlum. Elif Hanım iyi görünmüyorsunuz. Dilerseniz odama geçelim, biraz dinlenirsiniz.
O da iyi. Gerek yok.
Peki. Ben belgeleri hazırlattım. Muhasebe bu tarafta. Buyurun böyle geçelim. Buyurun.
Ne var bunun içinde Didem?
İzleseniz daha iyi.
Ne oluyor Handan?
Anne bir dur. Elif'ten kurtulmanın bir yolunu buldum galiba.
Handan Hanım, belki yalnız izlemek istersiniz.
Niye? Ne var ki bunun içinde?
Aman ne varsa var. Bir insanın başına ne gelirse meraktan gelir. Kuzey duysa hiç hoşlanmaz bu durumdan. Bakma kızım sen de.
Anne bir karışma ya.
Aa Firdevs.
Aa, Naciye abla.
Ayol sokak kapısı han kapısı gibi açık. Hırsız girecek vallahi.
Hoş geldin Naciye abla.
Hoş bulduk. Ben Handan kızımı bir göreyim diye geldim. Nasılsın kızım?
Oh, hoş geldiniz. İyi olmaya çalışıyorum.
Ay, sabah gelecektim ama bizim İyi Niyet Derneği'nin toplantısı vardı. Anca çıkabildim. Şimdi geldim. O elindeki ne?
Hiçbir şey. Benim tasarımlar.
Ah, sen benim oğlanın ofisindeki kız değil misin? Hayırdır, izinli misin bugün?
Yok yok. Ben çağırdım. Kuzey'in ofiste bazen eskiz çalışıyorum. Çizimlerimi orada unutmuşum. Didemcim de sağ olsun zahmet edip buraya kadar getirdi. Mürvet ablacığım, Didem'e bir kahve yapar mısın? Naciye teyzeme de tabii.
Yok, zahmet etmeyin, ben gideyim artık.
Yok yok gitme sen. Gitme kal. Mürvet ablayla mutfağa geçin. Geliyorum birazdan.
Naciye abla buyur.
Sen ne yaptın kızım, nasılsın? Bir daha gittin mi doktora?
Keşke bu soruyu Kuzey sorsaydı.
Anlamadım.
<laughs> Kız neler yaşadı. Önce hamile sandı kendini, sonra değil çıktı. Duyguları gitti geldi, yıprandı. Her şeyi Suat'a anlatacağız diye aklı karayı seçtik. Kuzey sormadı bile nasılsın diye. Ayıp değil mi Naciye abla? Evlenmek için daha neyi bekliyor Kuzey? Bunlar belli ki birbirlerine aşık. İlla karnının burnunda mı olması lazım Handan'ın?
Annesinin canı. Oy, bir tanem benim. Gel bakayım şöyle sana. Bakayım. Sen ne kadar büyümüşsün. Anne kurban olur sana. Oy.
Seni çok özledim anne.
Ben de seni çok özledim. Oy, bir tanem benim. Annem. Annem benim. Dur. Alo. Kürşat. Kürşat, Allah senden razı olsun. Ben biliyordum sen anneyle oğlu ayırmazsın. Sağ ol Kürşat. Para hazır dedim ya Kürşat. Götüreceğim şimdi avukata. Sonra alacağım oğulcanımı, eve gideceğiz biz. Götüreceğim oğlum değil mi Kürşat? Kürşat sağ ol. Sağ ol Kürşat, bugün benim bayramım. Şimdi eve gideceğiz. Ben oğluşuma bir sürü hediye alacağım biliyor musun? Teyzen köfte yapacak. Elif ablan da top aldı. O basketbol topundan hani sen çok seviyorsun ya. Ben de oğluma bisiklet alacağım. Sürecek o bahçede benimle beraber. Para nerede? Para nerede? Allah para. Para nerede?
Anne! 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 Anne!
Lan! Bırakın lan çocuğu! Bırakın lan!
Oğlum!
Hoş geldin.
Bak, gerçekten seni kırmamak için geldim. Buna ayıracak zamanım yok.
Bak, yaptığın şey benim için çok önemliydi. Hayatımı borçluyum sana. Lütfen.
Abartma lütfen. Kim olsa yapardı. İnsanlık görevi.
Saçmalama. Beni o halde gören kaçıp giderdi ama sen durdun bana yardım ettin. Hem de iki kez. Çok teşekkürler.
Bu ne?
Teşekkürüm.
Hoş geldin Belkıs teyze.
Vallahi tatlım benim hoş gelmem için senin o numara kime ait olduğunu bulmuş olman gerekiyor. O yüzden peşrevleri boş geçerim de o numara kime aitmiş çabuk onu söyle bana. Ayrıca Ege'nin hayatındaki kız kimmiş öğrenebildin mi?
Öğrendim, evet.
Anlat çabuk. Çatlatma insanı.
Ege'nin kalbindeki kız Zeynep'miş.
Zeynep mi? Ege'nin de kolunda Zeynep diye biri mi varmış? Ege'nin ağzından ben hiç öyle bir isim duymadım.
Yok Belkıs teyze, bizim evdeki Zeynep.
Ne? <laughs> Ne? Şu besleme olan mı? Şu sizin eve çöreklenen. Ay yok. Yok vallahi o değildir. Olmaz yani olamaz. O olamaz. Nasıl ya? Ay Melis. Ay bana bir şeyler oluyor. Gel beni çimdikle hem de şimdi şu anda çabuk. Ay kız ne yapıyorsun? Vur dedik öldürdün sen de. Ay Melis bana bir şey oluyor. Yok.
Ay.
Ben bir fenalaşıyorum.
Otur otur otur. Yani ben de şok oldum evet ama yani Ege'nin hayatını perişan eden kız Zeynep'miş.
Sen bunu gözlerinle gördün mü?
İkisini takip ettim. Ya buluştular. Ege kızın elini tuttu.
Ne diyorsun?
Benim de aynen yüzüm böyle ekşidi. Ama yani kız benim aşka meşke ayıracak zamanım yok falan dedi. Ege hadi bay bay dedi gitti.
Ne? Benim Ege'me.
Bunu kabul edemem.
Neden? Ya bakma öyle durduğuna, çok pahalı bir şey değil. Beyaz altın. Ya görünce direkt sen geldin aklıma. Çok güzel melek kanatları. Malum hep melek gibi yetiştin imdadıma.
Bir karşılık bekleyerek yapmadım.
Ben öyle bir şey demek istemedim. Lütfen gitme.
Oğlum bekle. Hayır oğlum dur. Oğlum dur. Oğulcan.
Bırakın lan! Bırakın lan çocuğu! Şerefsizler.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Oğlum!
Yıldız. Yıldız. Yıldız.
Oğlum ya!
Yıldız.
Oğlum gitti ya.
Yıldız kalk. Alacağız oğlum.
Oğlum!
Hele şükür gelebildin. Didem de yok ortada. Bütün iş bana kaldı.
Kuzey Bey geldi mi?
Hayır gelmedi. Siz birlikte değil miydiniz?
Ya evet de ben muhasebeye uğradım, o önden gitti. Gelir değil mi?
Ne bileyim. Ne oldu ki?
Hiç.
Aşk olsun Firdevs. Sen beni de oğlumu da çok iyi tanıyorsun. Evlilik konusundaki ciddiyetimizi de biliyorsun. Hiç yakışıyor mu sana şimdi böyle konuşmak?
Annem gerginlikten ne dediğini bilmiyor Naciye teyze. Siz üstünüze alınmayın lütfen.
Evet, üzüldüm. Gözümün önünde eriyor kızım. Üzüle üzüle aşkından ne hale geldi?
Hayır, biz kızımızdan uzak mı duruyoruz? Kaçan göçen mi var burada?
Yo, öyle diyorsunuz, ortada evlilik falan da yok.
Anneciğim lütfen biraz sakin ol.
İlla bebek mi olması lazım? Seni bilmem ama ben Kuzey'den Handan'la evlenmesini beklerdim. Yani kızıma bunları yaşatmaya hiç hakkı yok.
Ay Firdevs, evlenmeyecek mi diyoruz biz de? Yani böyle konuşuyorsun, kırılıyorum ama.
Sen kırılıyorsun Naciye abla ama ben paramparçayım. Ben kızıma sahip çıkmaya çalışıyorum. O Elif denen kız hala ofiste. Handan ne kadar huzursuz. Sen de Kuzey de biliyorsunuz ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Asıl sizin yaptığınız ayıp. Çok, çok ayıp. Kızımın geleceğini mahvettiniz.
Ay üstüme iyilik sağlık ayol. Ay biz ne yaptık Handan kızıma, ne yaptık bir söyler misin? Allah Allah, bir laf söyledim, bin tane işittim ayol. Ay ben bu lafları hak ediyor muyum Firdevs ha?
Peki benim kızım bunları hak etti mi? Kusura bakmayın ama alttan al al. Yoruldum vallahi.
Tamam anneciğim, tamam sakin olun. Gel biz seninle bir yukarıya çıkalım hadi.
Ay vallahi ateş bastı bana. Ay yüzüm gözüm yandı. Gideyim suratıma bir su çarpayım da geleyim. Of.
Alo? Ha, yok. İzlemedi hala görüntüleri, bekliyorum. Elif'le Kuzey Bey arasında olanları görünce kıyamet kopacak kesin. Handan Hanım izlediğinde yıkılacak. Ama o Elif mahvolacak.
Baktığım her yerde sen varsın Elif. Hayatımın her noktasında sen varsın. Her yerde sen varsın. Neden beni bu kadar düşünüyorsun Elif? Neden?
Çünkü sizi seviyorum.
Nereye baksam Elif'i görüyorum. O geldiğinden beri hiçbir şey yok diyorsun ya. Sen çağırıyorsun onu. Yapma artık abi bunu kendine. Aşıksan vakit geç olmadan git konuş. Handan'la da konuş. Bitir bu esareti. Unutma abi. Aşk varsa umut vardır.
Bak sen şu sünepeye. Oğluma hayır de. Kim bu ya? Ne sanıyor kendisini bu? Ay oğlum bunalıma sokacak. Hayır sen kimsin benim oğluma burun büküyorsun? Yemin ederim koparırım ben o burnu.
E iyi de daha ne istiyorsun? Belkıs teyze sevgili değillermiş işte.
Ay iyi tamam sevgili değiller ama oğluma aşk etmiş işte kendine. Çok da gerekmiş gibi.
Evet ben bu açıdan düşünmemiştim.
Ay şuna baksana. Kağıttan gemiler, numara yazmalar, kitaplar. Ay resmen oğluma tuzak kurmuş bu.
Ay iyi misin? İyi misin?
Değilim Melis. Değilim. Bu öpüştüğüm yer falan yazmıştı ya. Ay o kızla mı?
Sanırım.
Ay vallahi benim midem korktu Melis.
Ay Belkıs teyze. Ay bir de bunlar öpüşmüştü değil mi? Hadi be Arda. Kurtar bizi bu beladan.
Yani hediyemi neden kabul etmiyorsun gerçekten anlamıyorum.
Bak ben...
Biri sana yardım ettiğinde kalbinde minnet hissetmez misin?
Elbette.
İşte bu da benim minnet hediyem. Bak aslında beni en rahat sen anlarsın. Okumaya gelmişsin. Bülent amca sana evinin kapılarını açmış. Bir tık benziyor durumlarımız.
Nasıl yani?
Şöyle, benim de annem babam yok. Yani trafik kazasında öldüler.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Bana da teyzemle eniştem kapılarını açtı. Ben onları da hediye alıyorum bu arada. Yani öyle borçlu hissettiğim için değil, minnet duyduğum için. Yani sen de öyle hissetmedin mi hiç? Minnettar.
Evet, hissettim.
O zaman kabul et hediyemi.
Zeynep? Arda'yla ne işin var?
Peki. Teşekkür ederim ama hiç gerek yoktu gerçekten.
Beni şu an çok mutlu ettin.
Görüşürüz.
Lütfen dur. Ya seni kankamla tanıştırmak istiyorum. Kardeşim gibidir benim için.
Bunu ayıracak gerçekten zamanım yok.
2 dakikacık daha lütfen. Zaten gelir. Gelmiş bile, hemen geliyorum. Tamam? 2 dakika.
Efendim Nazire abla.
Güzel, gel. Seni kimle tanıştıracağım?
Sen önce benimle gelsene.
Oğlum saçmalama bak gel şuraya.
Gel benimle gel, yürü.
Ege ne oluyor oğlum? Ege. Ya oğlum ne oluyor bir bırak ya.
Sen anlatacaksın ne olduğunu. Anlat. Ne altlar karıştırıyorsun sen?
Onlar da bilsinler yaptıklarını.
Anne hiç savunma kendini. Ne yapıyorsun ya? Kadını kaçıracaksın.
Asıl sen ne yapıyorsun? Didem denen kız mı kurtaracak seni Elif'ten? Ona mı kaldın? Kuzey'in arkasından iş çeviriyorsun. Didem ofiste sıradan bir çalışan. Kuzey'in kulağına gitse seni hiç affetmez.
Gitmez, gitmez. Merak etme. Didem'den alacağımı alayım. Onu da sepetleyeceğim. İz bırakır mıyım hiç? Hadi. Naciye'den özür dile. Hadi.
Nerede bu ya? Buraya koymuştu.
Naciye teyzeciğim, ya kusura bakma, annem bana o kadar üzüldü ki sinirden nevri döndü kadının.
Kahveler gelmemiş daha.
Bellik nerede?
Bilmiyorum, buraya koymuştunuz ama ben de bulamadım. Yok.
Evet, buraya koydum. Allah Allah.
Yok işte. Babanın yediği çikolata kağıtlarının yanında duruyordu. Mürüvvet attı kesin.
Ay orada bir şey mi vardı? Şimdi topladım orayı. Hay Allah, çöpü de döktüm ama.
Ya neyse, hiç önemli değil. Ne vardı o görüntülerde?
Elif sizin doktor raporunuzu Kuzey Bey'in masasına bırakmıştı ya. Onun görüntüleri vardı.
Of Didem ya, bu muydu? Onu biliyoruz. Ben de bir şey sandım.
Hay Allah. Biliyor muydunuz? Neyse, atılmış zaten. Ben gideyim o zaman. İyi günler.
İyi günler. Salak.
Demek benden kurtulacaksın. O iş o kadar kolay değil Handan Hanım.
Oğlum iyi misin sen? Ege bak ne bu öfke?
İyi falan değilim. Zeynep'le ne işim var?
Zeynep mi? Bir dakika, bir dakika, sen Meleği nereden tanıyorsun?
Ne meleği oğlum? O kız senin gezip tozup sonra da terk ettiğin kızlardan değil, anladın mı? Anlat, ne işin var onunla?
Ege!
Bana cevap ver. Ne işin var Zeynep'le?
Allah Allah. Bekle dedi gelmedi. Ne garip çocuk. Saat. Gitmem lazım.
Zeynep benim hayatımı iki kez kurtaran kız. Sana bahsetmiştim ya hani adını bile bilmiyorum, bir melek diyorum dedim. Ha? İşte o kız aşık olduğum kadın. Hah, gidiyor işte. Bravo ya. Sağ ol.
Yürü.
Ege. Bak izin ver.
Yürü benimle, yürü.
Kız gidiyor.
Daha iyi misin Belkıs teyze?
Ay, iyi değilim. Hiç iyi değilim. Yani sen kalk, okulda kullan, kitaplara kon. Edremit'e git şoför olarak, ondan sonra burun bük. Kullan kullan at. Ne ala memleket.
Vallahi ben diyordum. Ben en başından beri diyordum onun o masum görüntüsünün altında bir cadı var diye.
Hem de ne cadı. Kız maşallah mikser gibi ortalığı karıştırdı, çekildi kenara. Bülent de Zafer de onun yüzünden kötü oldu.
Ama sen dur. Sen dur. Bak ben ona neler yapacağım.
Sen sakin ol Belkıs teyzeciğim. Benim de bir planım var zaten.
Ay senin planın beni ilgilendirmez. Ben onun planını bozacağım.
Ben geldim. Belkıs'cığım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah. Her şey yolunda mı?
Yolunda değil canım. Senin o beslemen ortalığı karıştırıyor ama senin hiçbir şeyden haberin yok.
Kim? Zeynep mi?
Belkıs teyze.
Ay neyse, Zeynep zaten yeterince senin evini karıştırdı. Şimdi ortalık süt limanken bir de ben karıştırmayayım yani.
Kusura bakma Naciye abla. Annelik işte. Yani kızım için içim yanınca öyle konuştum. Lütfen kusura bakma. Affet beni.
Tamam. Üzülme. Evlat işte. Sen haklısın ama ben de haklıyım. Kuzey benim evladımsa Handan da benim kızım. Bu evlilik mutlaka olacak. Kuzey'e soran yok. Olan olmuş. Bu işi temizleyecek.
İşte doğrusu da bu Naciye abla.
Lütfen böyle konuşmayın. Yok, Kuzey kimse hiçbir şey için mecbur etmesin. O beni istiyorsa ister. İstemezse de evlenmeye mecbur değil. Hem o bana zorla bir şey yapmadı ki. Ben onu çok sevdim. Yani hayatımda tek sevdiğim o benim. O isterse evleniriz. İstemezse de bir ömür boyu beklerim onu.
O kadar da değil Handan. Babanı ne söyleyeceksin acaba?
Gerekirse babamı da karşıma alırım anne. Yeter ki Kuzey üzülmesin. Onu istemediği hiçbir şeye mecbur bırakmam ben. Kuzey beni istemezse yolu açık olsun. Ama o yeter ki mutlu olsun.
Ay canım ya. Böyle sevdalar mı kaldı artık ya? Ah benim güzel kızım.
Kuzey benim ilk aşkım. Her şeyin ilkini onunla yaşadım ben. Bir ömür boyu onunla olmaya söz verdim. O istemese de ben kalben evliyim onunla. Gerekirse bir ömür boyu tek başıma yaşarım ama yine onu severim. Kuzey.
Ay oğluşum. Hoş geldin. İyi insan lafın üstüne gelirmiş bak.
Hoş geldin Kuzey.
Hoş bulduk. Ben izninizle Handan'ı biraz alabilir miyim? Konuşalım mı biraz?
Olur.
Ne oluyor oğlum? Ege! Şş! Abi anlatsana bir ne oluyor ya?
Asıl sen anlatacaksın. Zeynep'le nasıl karşılaştın?
Nasıl mı? Ege, oğlum kardeşinim ben senin, kardeşin. Tamam? Şurada öl de ölürüm senin için ama bak bu tavrın gerçekten canımı acıtıyor.
Repliklerini sahneye sakla. Bana bu oyunlar işlemez.
Ya yeter ama bak. Burada oyun oynayan ben değilim, sensin. Ya sana haftalarca sordum neyin var diye. Ağzından tek bir kelime bile çıkmadı. Haftalarca gizledim benden. Ama ben ne yaptım? Ha? Bir kız sevdim, çıktım karşına adam gibi söyledim. Ya seninle tanıştırmak için bu olayı ayarlıyorum. Ya sayende o da uçtu gitti.
Ne buluşması? Buluşma falan yok. Buluşma falan yok.
Ege, ne oluyor oğlum?
Arda!
Ne Arda ya, ne? Anlattım işte. Senin hikayen ne abi? Ha?
Ben aşığım Zeynep'e. O kızın adı Melek değil, Zeynep. Sana anlatacağım kız oydu. Hayatımı değiştiren kız o.
Ne? Sen de mi Meleğe aşıksın?
Melek değil, Zeynep. Anladın mı? Zeynep!
2 dakika dur Belkıs. Öyle lafı söyleyip gitmek yok. Ne oldu?
Of Feraye, inan amacım senin tadını kaçırmak değil tatlım.
Yani Zeynep geldiğinden beri zaten tat tuz kalmadı ki, evde huzur namına hiçbir şey yok.
Melis. Evet Belkıs. Ne oldu?
Olan şu canım, senin şu besleme Zeynep'i birileriyle sarmaş dolaş görmüşler.
Ne? Nasıl olur? Kiminle?
Vallahi bizim şoför görmüş. Yani adam kimdir nedir ben bilmiyorum vallahi. Yani hem de uygunsuz bir vaziyette görmüş. Hiç şaşırma tatlım. Ahlaksız insanlar acı su gibidir. E senin bu kız da bu eve geldiğinden beri maşallah acılarla doldu bu ev. O yüzden bu da ahlaksız belli yani. Neyse bu meseleleri erkekleri karıştırmayalım, aramızda çözelim demiştin ya. O yüzden geldim. Anlayacağın senin bu kız fingirdik, fingirdik. Bu Türkiye beşinciliği falan hikaye yani. Bu böyle erkekleri parmağında oynatmaya gelmiş buraya canım.
Belkıs Hanım.
Öf çekil be.
Bir şey mi oldu sanki?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Gel buraya. Konuşacağız seninle.